Günümüzden yüz altmış bin yıl önce ilk insanlar bugünkü Etiyopya'da ortaya çıktılar. Sonraki yirmi beş bin yıl boyunca Afrika içinde yayıldılar. Yine bu insan gruplarının bir kısmı bu kez Afrika'dan çıkarak bugünkü Filistin bölgesine geldiler. Kenan bölgesinde çoğalmakta olan bu insanlar öldüler. Çünkü küresel soğuk hem Kuzey Afrika hem Orta Doğu'yu çöl haline getirmişti. Ancak arkalarından gelen ve yinelenen göç dalgalarıyla tekrar bu bölgeyi doldurdular. Sonrasında Orta Doğu'dan bugünkü Hindistan, oradan Güney Çin, oradan bugünkü Endonezya, oradan da Japonya adasına yayıldılar. O zamana kadar ki insanlık bu şekilde Güney Dünya'ya yayılmıştı. Çünkü kuzeyde buzul çağı hakimdi. Buzul çağının etkilerinin azalmasıyla, artan insan nüfusuyla yayılmayı kuzeye yöneltti. Bu arada bugünkü Avustralya kıtasına ve Anadolu ve oradan Avrupa'ya göçler de bu dönemde olmuştu. Kuzeye göçen bu insanlar Türklerin, Moğolların, Çinlilerin, Japonların, Korelilerin atalarıydılar. Ayrıca bir grup insan Bering Boğazı'ndan Amerikan kıtasına göç etti. Bu kuzey insanları Amerikan yerlilerinin de atalarını oluşturuyordu. Böylece insanlık günümüzden yirmi beş bin yıl önce dünyanın her bölgesine yayıldı. Asya'da çoğalmakta olan bir grup insan Türklerin atalarıydı. Ayrıca kültür bölgeleri oluşturmuşlardı. Bu kültürler milattan önce yedi binli yıllarda ortaya çıktı. Kültürler henüz insanların siyasi bir birlik kurmamış oldukları anlamına gelir. Barınma ve beslenme ihtiyaçlarını organize halde yapan topluluklara tarihte kültür denilmiştir. Bu zamanlar tarih öncesi diye adlandırılır. Antik çağdan bile binlerce yıl öncesidir. Bu yıllarda tüm dünyada manzara aynıdır. Sayıları henüz yüz binlerle ifade edilen bu insanlar avcı toplayıcıyken köyler kurmaya başladılar. Göçebe olsalar da birlik bilinci oluşmuştu. Akrabalıktan öte daha kalabalık gruplar halinde yaşıyorlardı. Kendilerini birlikte savunuyorlar ve belirli kurallara uyuyorlardı. Av ve savaş aletlerini eskiden beri kullanıyorlardı. Bu noktada kendilerine ne isimler verdiklerini bilmiyoruz. Ama bilim insanları onlara çeşitli isimler verdiler. Bunlar Afanasyevo kültürü, Andronova kültürü, Karasuk kültürü, Anav kültürü ve Tagar kültürüdür.
Bu insanlar zamanla daha da organize olacaklardır. Hatta dünyanın ilk askeri birliklerini kuracaklardır. Bugünkü Moğolistan bölgesinde, göçebe kavimlerden bahsedilmeye milattan önce iki binlerde başlanır. Bu kavimler herhangi bir yazılı kaynak bırakmadılar. Bu yüzden bilgileri Çin kaynaklarından ediniyoruz. Bu zamana dek yani yaklaşık beş bin yıl boyunca bu kavimlerin varlığını biliyoruz. Hatta Çin ulusunun bile içine karıştıkları tahmin edilmektedir. Bu büyük topluluklardan dili, karakteri ve yaşam tarzıyla bir topluluk daha ayrılmıştır. Bunlar sonraları kaynaklarda Hiungnu diye adlandırılacaktır. Hiungnular milattan önce beş yüzlerde adından söz ettirdi. Elbette askeri bir güce, törelere ve en önemlisi ortak bir dile sahiptiler. Zaman içinde birçok kez savaşmış ve akınlar düzenlemişlerdir. Bir süre sonra bu kabilelerden oluşan konfederasyon dağılmış ve tekrar birleşmişlerdir. Bu aynı dili konuşan kalabalık topluluk her birleşmede farklı adlar almıştır. Çünkü bu adı veren birleştirici hanedanlıklardır. Çoğu kez bu hanedan ailesi iddiaya göre Açina ailesidir. Yine göçebe kabileler bu aile liderliğinde bu kez Hunlar olarak birleşmiştir. Tarih milattan önce üç yüzlerdir. Bu ailenin lideri iddiaya göre yine Açina soyundan Teoman oğlu Mete Han'dır. Milattan önce iki yüz dokuz yılında tüm Orta Asya halklarını bir arada toplayan bir isimdi. Mete Han ismi aslında Türk isminin ortaya çıkışından çok öncedir. O ilk kez milattan sonra yedi yüz otuz iki yılına ait Orhun yazıtlarındaki Türklerin efsanevi reisidir. Hunlar yaklaşık beş yüz yıl boyunca bölgelerine hükmettikleri gibi, kaynak arayışıyla farklı bölgelere de göç etmişlerdir. Bu göçler elbette en yakın komşularıyla karışmalarına neden olacaktır. Bir bilgiye göre Çinlileşen Türk normal Türk'ten fazladır. Avrupa'ya göç edenler de arkalarında birçok kalabalık toplulukları bırakmışlardır. Batıya giden ilk boy bugünkü Macarların ataları olan Peçeneklerdir. Arkasından Avarlar, Bulgarlar, Hazarlar birbirlerini sürükleyerek Kafkasya ve Avrupa'ya göç etmişlerdir. Avrupa'da kurulan ve Hunların devamı olan Avrupa Hunları kavimler göçünü başlatmıştır. Dönemin süper gücü olan Roma Devleti'ni haraca bağlamıştır. Asya Hunlarının mirasçısı olan Ak Hunlar da Orta Asya'da büyük bir devlet kurmuştur. Bu kalabalık boylar gittikleri yerlerde krallıklar hatta imparatorluklar kurmuşlardır. Örneğin Avarlar İstanbul'u altı yüz yirmi altı yılında kuşatmışlardır.
Peçenekler Avrupa kavimleri ile karışarak Macarları, Bulgarlar bugünkü Bulgarları, Hazarlar ise Kafkas kabilelerini oluşturmuşlardır. Hatta tüm bu boylar geride çeşitli kavimler bırakarak gitmişlerdir. Daha sonraları bugünkü Kazakların atası Kıpçaklar bu göçlere eklenmişlerdir. Mısır'a kadar gidip devlet kurmuşlardır. Tüm bunlar olurken geride kalan bir boy vardır ki Orta Asya'da hakim konumdadır. Milattan sonra beş yüzlerde Hunların yıkılmasıyla ortaya çıkarlar ve adları Göktürklerdir. Göktürkler Hun İmparatorluğu'nun kurucusu olan bir ailenin mirasçılarıdır. Mete Han'ın Oğuz Kağan ile aynı kişi olduğu kabul görür. Oğuz Kağan neredeyse Paris'e kadar giden kavimlerin krallarının ilk kralıdır. Kendisinden kopan diğer Hun boylarının aksine ismi bizzat yaşatılacaktır. Büyük bir Türk boyunun ismiyle anılacaktır. Bu boy büyük bir göçle devletler kurarak tekrar Avrupa içlerine kadar akınlar düzenleyecektir. Bu boyun ismi Oğuzlar olacaktır. Hiç şüphe yok ki Hunlar da Hiyunglular da aynı dili konuşuyordu. Avar, Bulgar, Hazar, Peçenek, Oğuz aynı soydandı. Elbette isimleri de birdi. Bu isim elbette Türk olmalıydı. Bu soy Japonlar, Moğollar, Koreliler ve Kızılderililer hatta Çinlileşmiş bazı kabilelerle akrabaydı. Kıpçak, Uygur gibi en büyük Türk boylarından olan Oğuzlar da daha sonra Anadolu'ya gözünü dikecektir. Dünya tarihine damga vuran büyük devletler kuracaklardır. Daha fazlası için lütfen abone olun. İzlediğiniz için teşekkürler.